Senin de kursağından haram lokma girdi, seccadeyle aran iyi değil. Haram lokma girdi, her türlü şarkıya, türküye, dedikoduya, gıybete, geyik muhabbetine alo, bedava dakikam var. Sanki Kanada'nın rengeyi, rengeyi misin sen ha? Geyik muhabbeti. Adı bile bozuk, yazıklar olsun sana. Geyik muhabbeti. Geyik muhabbetine evet, Kur'an muhabbetine hayır. Tefsir, hadis, fıkıh muhabbetine hayır. Allah dostlarının örnek hayatlarına öğrenmeye hayır. Bir sohbet toplantısına hayır. Allah'a doya doya her şekilde zikrullah hayır. Niye? Senin içine giren girmiş. Niye kızını örtemiyorsun? Niye hanımın böyle açıldığı açılmayı çok seviyor? Ha? Haramın beslediği vücut ateşi görecek. Ev işi, el işi derken bizim gitti din işi. Ey triko makinaları, ey bulaşık makinaları, ey elektrik süpürgesinin gürültüsüne alışmışlar, ey dizilere dizilmişler. Onlarla meşgul olurken eğer kendi evinizde, sıcacık yuvalarınızda, doğalgaz ortamlarınızda, çadır kentlerde büzülenler, altında böyle sellerden dolayı çamurlarda yüzen o garip insanlar, yuvalara yıkılanlar, her gün bombalanlara rağmen siz namazı kılmıyorsanız trilyon kere yazıklar olsun. Sürekli iyilik yapın kurtulmak istiyorsanız, onu diyorum ben. Bugünkü günden budur. Sürekli iyilik. Ölünceye kadar. Kıymetini bilsin bilmesin. İyiliklerin, sadakaların en üstünü diyor, problemli, sana sorun çıkartan akrabalara yaptığın iyiliktir. Çünkü teşekkürü bile fazla görürler. O teşekkürü de Allah öder sana. Kulum yaptığın iyilikten teşekkür bile alamadın mı? Vallahi etmedi ya Rabbi. Sanki mecburmuşum gibi beni bir de beni iyi çözmüşler. Sürekli biniyorlar. Bir de arkadan bir de bir şey batırıyorlar. Hem iyiliği alıyorlar hem sorun çıkartıyorlar. Onların teşekkürünü de ben ödüyorum diyor Allah. Sevabı da bana ait, teşekkür de bana ait. Problemli akrabalara iyilik. Devam edeceksiniz. Sizin soyunuz yılan soyu değil, son sözlerim. Akrep soyu değil. Kurt soyu değil. Siz Adem'in çocuklarısınız. Hazreti Muhammed'in eğittiklerisiniz. Siz Firdevs'e, Meva'ya, adın cennetine adaysınız. Bırakın cehennemde çığlık atacakların eşkıyalıklarından etkilenmeyin siz. Siz ben cennete kilitlenmiş birisiyim demeye devam edin. Dolayısıyla Allahu Teala evliliği kolaylaştırmanızı emrediyor. Hanımların en iyilerinden bahsederken o en iyilerin listesine nikahı, mihiri, evlilikteki eşya ve tercihleri bakımından sade olanı, damadı ve oğlan tarafını zorlamayanını Peygamberimiz övüyor. Bizimkiler düğünü şurada yaptı. Mobilyayı buradan aldılar. İnsanları lüksiyata karşı teşvik ve tahrik etmeyin. Benim kızımın neyi eksik diyerekten de konuya bakmayın. Hazreti Muhammed'in kızı geçilemeyecek kızlar arasındaydı. Hazreti Fatıma gittiği zaman kocaya şişman bir devenin yumuşak tüylü kısmı, derisinin yumuşak tüylü kısmı döşek, tabaklanmış temiz kısmı da sabahleyin sofra oluyordu arkadaşlar. Bir toprak çanak, iki tane tahta kaşık. Yırtık bir kapı, bezden bir kapı arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in kızı. Benim kızım kiminkinden aşağı? Kapitalist, materyalist kafayı çöpe atan. Fuhşun yayılmasına sebep oluyor geç evlendirmeler.
Ah ettirmeyin. Bedduaya gerek yok. Anne babanızın beddua etmesine gerek yok. Üzülmeleri size uğursuzluk ve beddua olarak yeter. Uykularının kaçması, morallerinin bozulması. Ah yavrum, ah evladım, beddua edemiyorum ama ya Rabbi demesi seni bitirir. Tamam. Bunlara şöyle bir daha iman etsen iyi olur. Beni dinlesen kâr edersin. Gidişin pek iyi değil. Çok basit nedenlerle püskürdün. Üzdün, çok fena üzdün, çok fena üzüleceksin. Arkadaşlar kendinize gelin. Haddinizi bilin. Şöyle bir başınızı aşağı eğin. Geriye bir bakın, yüreğe bir bakın. İlerideki projelere bir bakın. Bu kafaya, bu yapıya Allah yardım eder mi ya? El koyar mı diye bir düşünün. Bugün size çaldım. Sizin konuştum. Dışarıya bırakın. Herkes kendisine gelsin. Bir silkelenin şöyle, bir özür dileyin, bir ağlayın, bir kumbaraya tıkatın. Bundan sonra ya Rabbi deyin, göreceksiniz. Evdeki bunalımı yüzde doksan çözeceksiniz.